Bu lamina uygulaması.
De bir tedavi yapıyorsunuz. Evet.
Lamina uygulamasında dişin ön yüzünden çoğu zaman hiç aşındırma yapmadan, bazen çok az aşındırarak, pürüzlendirerek ölçüler alıyoruz.
Hı hı. Evet.
Laboratuvar ortamında dijital olarak gülüşü dizayn ettikten sonra teknisyenimize aktarıyoruz. Ve onlar çerçevesinde ince yaprak kalınlığında bazen 0,3 milimetreye kadar ince yapılabiliyor.
Hı hı. Dişin üstüne yapılıyor yalnız. Evet.
Porselen bir yapı oluşturuluyor ve bu özel yüzey hazırlamaları sonucu, yani yüzeyi ve diş yüzeyini hazırladıktan sonra dişin ön yüzüne yapıştırılıyor.
Hı hı.
Bu şekilde.
Çok ince bir tabaka oluyor.
Tabii çok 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 ince bir tabaka.
Hı hı.
0,3 milimetreye kadar inebiliyoruz. Bazen diş çok gerideyse tabii biraz daha kalın olabiliyor. Tamamen elde etmek istediğimiz sonuca göre bunun kalınlığı değişiyor. Dişe çok az zarar verildiği için klasik kaplama yöntemlerine göre avantajlı tabii ki.
Hı hı. Evet.